DURAN KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda DÜZCE ÜNİVERSİTESİ Sözleşmeli Sağlık Personeli alım detaylarını konuşacağız. Bu videoya geçmeden önce lütfen bu ve bunun gibi daha birçok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca bu süreçte bizi desteklemek isterseniz katıl butonuyla da destekte bulunabilirsiniz. Bunu söyledikten sonra isterseniz videomuzla ilgili detaylara geçelim. DÜZCE ÜNİVERSİTESİ Personel Daire Başkanlığı'nın resmi internet sitesine girdiğinizde duyurular kısmında gördüğünüz gibi 9 Aralık 2020 tarihinde yayınlanmış olan sözleşmeli personel alımı ilanı diyor. Buraya tıkladığınızda karşınıza kısa bilgilendirmenin olduğu bir ekran geliyor. Başvuru tarihi 23 Aralık 2020 tarihe kadar devam etmekte. Başvuru metni için tıklayınız demiş. Başvuru metnini sizinle birlikte arkadaşlar detaylı bir şekilde inceleyelim. Başvuru metni içerisinde hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek buna bakalım. Başvuru yeri, şekli ve zamanı nedir? Bunları inceleyelim. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçlar açıklaması kısmını inceledikten sonra en son online başvurunun nasıl yapıldığını inceleyip videomuzu sonlandıracağız. Online başvuru sayfasında yeni sekmede açıyorum. Ayrıca arkadaşlar bu sayfanın linki ile online başvuru sayfasının linkini videonun altına açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak da direkt başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz başvuru metnini inceleyerek videomuza devam edelim. DÜZCE ÜNİVERSİTESİ Rektörlüğü Üniversitenin Araştırma Uygulama Hastanesi'nde giderleri özel bütçeden karşılamak üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4B maddesine göre yani çakılı sistem sözleşmeli ile toplamda 4 adet sözleşmeli personel alacaktır. Bu 4 adet sözleşmeli personelin 4'ü de arkadaşlar gördüğünüz gibi hemşire unvanında alımdır. Ünvan kodlarına lütfen çok çok dikkat edin. Gördüğünüz gibi 3 farklı ünvan kodu var ve sadece sonundaki rakam farklı. Peki hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek? Buna bakacak olursak da gördüğünüz gibi 3 farklı ünvan kodunda alım ilanına çıkmış. Sadece bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. 201.201 ünvan koduna baktığımızda hemşire ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Yükseköğretim Kurumları Hemşirelik Sağlık Memurluğu Bölümü 4 yıllık lisans programından mezun olmak, belgelendirmek şartıyla üniversitelerin ilgili birimlerinde yoğun bakım ve COVID-19 hastaları yüksek akımlı nazal oksijen ve obezite cerrahisi merkezi hemşirelik uygulamaları konusunda eğitim almış olma şartı var. Yani özel şarta bağlanmış. Bununla ilgili sertifika ve eğitim belgesine sahipseniz başvuruda bulununuz. 201.202 nolu başvuruya bakacak olursak yine hemşire unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Sağlık Meslek Lisesi Hemşirelik ve Sağlık Memurluğu bölümünden mezun olma şartı var. Yine arkadaşlar özel şarta bağlanmış. 201.203 nolu ünvan koduna bakacak olursak hemşire unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Yükseköğretim Kurumları Hemşirelik ve Sağlık Memurluğu 4 yıllık lisans programı mezun olmak, yine belgelendirmek şartıyla yoğun bakım hemşireliği konusunda deneyime sahip olmak diye yazmış arkadaşlar. Burada sertifikadan bahsetmemiş. Buna çok çok dikkat edin. Yani daha önce yoğun bakımda çalıştığınızı belgelemeniz gerekiyor. Bununla ilgili de deneyim belgesi almanız yeterli. Gördüğünüz gibi sadece 4 kişilik alım gerçekleşecek. 4'ü de hemşire. Bunlardan 3 tanesi lisans mezunu hemşire, bir tanesi ise orta öğretim yani lise mezunu hemşire unvanında alım gerçekleşecek. Başvuracak adaylardan yukarıdaki belirtilen özel şartların yanı sıra 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesine belirtilen genel şartları taşıyor olmak lazım. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, erkek adaylar için askerlikle ilgili işi bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani kaçak durumunda olmaması gerekiyor. 657 sayılı kanunun 53. maddesinin hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevinizi devamlı yapmanıza engel bir akıl hastalığınızın bulunmaması gerekiyor. Daha sonrasında bununla ilgili sizden rapor isteyebilirler.
İstenen belgeler nelerdir? Bunlara bakacak olursak arkadaşlar başvuru formu, fotoğraf, özgeçmiş yani CV. Videonun en sonunda arkadaşlar CV'yi nasıl bulabileceğinizi sizlere göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Bu özgeçmiş CV'sini bulamayabilirsiniz. Bununla ilgili sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Diploma, KPSS puanının sonuç belgesi arkadaşlar lise için yani ortaöğretim için 2018 KPSS puanı, lisanslar için ise 2020 KPSS puanı dikkate alınacak. Nüfus cüzdanı demiş. Yine nüfus cüzdanınızın fotokopisini sisteme yükleyeceksiniz. Askerlikle ilişkinin bulunmadığına dair belge, yine bunu e-devlet üzerinden alabilirsiniz. Başvuracak pozisyonların nitelikleriyle ilgili belgeler, yani gördüğünüz gibi bazı yukarıdaki pozisyonlar için deneyim belgesi istiyordu. Bununla ilgili gerekli deneyim belgesini de sisteme yüklemeniz gerekmekte. Başvuruların değerlendirme ve sonuçlar kısmına bakacak olursak da arkadaşlar başvurular adayların ilanı resmi gazetede güne yayınlandığı güne itibaren demiş 15 gün içerisinde yani 23 Aralık 2020 tarihine kadar devam edecek. Online olarak yapacak. Birazdan online başvuru sayfasını inceleyeceğiz. Her aday en fazla bir kadro için başvuruda bulunabilir. Yani lisanslar için iki farklı kadro kodunda tercih hakkı var ya arkadaşlar. Bunlardan sadece bir tanesine başvurabileceksiniz. KPSS puan sıralamasına göre sonuçlar açıklanacak. Asil kazananlardan başvuru olmadığı takdirde ve aranan şartları taşımadığı tespit edilenlerin yerine puan sıralaması üstünlüğüne göre sırasıyla yedekler çağrılacak. Yerleştirmesi yapılan adayları başvuru belgelerinin asıllarını ve üniversite tarafından ayrıca istenecek olan belgelerin asıllarını atama işlemleri için ibraz etmek zorundadırlar diye belirtmiş. Belge asıllarını ibraz etmeyen adayların başvurusu geçersiz sayılacaktır. Yerleştirmeye hak kazanan adayların sonuçları üniversitenin resmi internet sitesinde duyurulacak. Ayrıca yerleştirme sonuçları duyurulduktan sonra adaylar 7 iş günü içerisinde dilekçe ile göreve başlamaları gerekmektedir. Dilekçelerini süresi içerisinde teslim etmeyen adayların bu haklarından vazgeçmiş sayılırlar. Bu ilan tebliğ mahiyetinde olacağından ayrıca tebligat yapılmayacaktır demiş. Burada hangi ünvan için ne isteniyor bunları yazmış arkadaşlar. Bunları isterseniz başvuru sayfasında inceleyelim. CV belgesini yani arkadaşlar CV örneğini videonun sonlarına doğru göstereceğim. Lütfen takipte kalın. Başvuru belgesini kapattıktan sonra online başvuru için buraya tıklayınız demiş arkadaşlar. Online başvuru sayfasına tıkladığımda karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi 3 farklı ünvan kodunda 3 ayrı başvuru yap ekranı var. İsterseniz başvuru yaptıktan sonra daha sonra belge eklemek isterseniz veya başvurunuzla ilgili bir değişiklik yapmak isterseniz de başvuru düzenle diyerek arkadaşlar başvurunuzu düzenleyebilirsiniz. Bir kişilik hemşire alımı ilanına bakacak olursak da gördüğünüz gibi burada aranan şartlar var. Lütfen bu şartları kontrol edin. Eğer şartları taşımıyorsanız başvuru yapmayınız. En baştaki ünvan için başvuru yap dediğimde karşıma bu şekilde bir ekran çıkıyor arkadaşlar. İki adımda başvurunuzu tamamlayabileceksiniz. Başvuru yapan adayın kişisel bilgilerinizi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Puanınızı falan sormuş. Burada puanınızı lütfen virgülle birlikte yazınız. Virgülle birlikte ve virgülden sonraki tüm rakamları yazınız. İletişim bilgileri demiş. Buraya iletişim bilgilerinizi yazıyorsunuz. Daha sonra başvuru için yükleyeceğim evrakların ya da belgelerin doğruluğunu ve eksiksiz olduğunu taahhüt ederim şeklinde bir onay yapıyorsunuz arkadaşlar. Onay yaptıktan sonra kişisel bilgilerimi kaydet ve başvuruya devam et dediğinizde gerekli az önce bahsetmiş olduğumuz evrakları yükleyeceğiniz kısım karşınıza çıkacak. Daha sonrasında tek tek evraklarınızı yani yüklemeniz gereken dosyaları buraya yükleyerek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Söylediğim gibi isterseniz başvurunuzla ilgili de Geriye dönük olarak düzenleme yapabiliyorsunuz. Buradan başvuru düzenle diyerek arkadaşlar tıkladığınızda buraya TC kimlik numaranızı yazdığınızda direkt başvuruyu getir dediğinizde otomatik olarak başvurunuz gelecek ve düzenleme yapma hakkınız olacak. Bunu da söyledikten sonra isterseniz CV belgesini nereden edineceğinizi gösterip videomuzu sonlandıralım. Üniversitenin Personel Daire Başkanlığı resmi internet sitesini görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi personel alımı ile ilgili duyurular kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda personel alımı ilanına gelen arkadaşlar aşağıya doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi 18 ile 23 Ağustos 2019 tarihleri arasında sözleşmeli personel alımı gerçekleşmiş. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi bu ilanda özgeçmiş CV örneği var. Tıklayınız demiş. Yani özgeçmiş CV örneğini buradan tıklayarak direkt indirebiliyorsunuz. Bakın bilgisayarıma indi arkadaşlar. Siz de Personel Daire Başkanlığı'nın sitesinde personel alımı ile ilgili duyurular kısmına tıklayarak buradaki CV örneğini indirip doldurup sisteme yüklemeniz gerekmekte arkadaşlar. Düzce Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alımı ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alımında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.